Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün itibariyle DGS başvurularımız başladı. Tabii ki bu tarih bizler için artık şu anlama geliyor. DGS'ye çok kısa bir zamanın kaldığının da tescillendiği gün oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla başvuruyla birlikte çalışma tempomuzu da arttırmayı ihmal etmiyoruz. DGS başvurularının başlamasıyla birlikte 3 başlığa değineceğiz bugün sizlerle. DGS başvurularını yaparken dikkat etmeniz gereken başlıklara, kontenjanlara ve DGS ile ön lisans mezuniyetinize dayalı olarak geçiş hakkında yapılan lisans programlarının değişikliği hakkında konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, DGS başvurularını gerçekleştireceğimiz dönemler içerisinde dikkat etmeniz gereken, sizleri zorlayacak aslında çok fazla bir başlık bulunmuyor. Sınava gireceğiniz şehrin seçimini gerçekleştireceksiniz. Mezun olduğunuz ön lisans programının seçimini gerçekleştireceksiniz. Daha sonra sınav başvuru ücretini ödeyeceksiniz. Başvuru işleminiz tamamlanmış oluyor. Ama kamu işidir, her zaman elinizde resmi bir belge bulunsun. Başvuruyu tamamladıktan ve ÖSYM'ye ücreti yatırdıktan sonra resmi bir belge çıktısını alın, elinizde bulunsun. Başvuru dönemi içerisinde sadece bir öğrenci grubumuzun dikkat etmesi gerekiyor. O da birden fazla ön lisans mezuniyeti olan öğrencilerimiz. Sevgili arkadaşlar, ÖSYM birden fazla ön lisans diplomanızı kullanarak tercihte bulunmanıza izin vermiyor. Örnek olarak siz hem adalet programından hem de bilgisayar programcılığı bölümünden mezun oldunuz. Bu yıl DGS'de siz hukuk programı mı tercih edeceksiniz yoksa bilgisayar mühendisliği programı mı tercih edeceksiniz? Bunun kararını vermiş bir şekilde kullanacağınız ön lisans diplomasının seçimini gerçekleştirdikten sonra başvuru işlemini tamamlamanız gerekiyor. Hem hukuka geçiş için hem de bilgisayar programcılığına geçiş için iki diploma aynı anda kullanılamıyor. Geçmiş yıllarda bu konuda mağdur olan çok fazla öğrenci gördüm. Hangi bölüm tercih edilecekse o diploma seçilecek. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak konuşacağımız konu ise DGS süreci içerisinde karşımıza gelen kontenjanlar sevgili arkadaşlar. DGS'de iki tane kılavuz karşımıza gelir. Bunlardan birincisi başvuru döneminde açıklanır. İkincisi ise tercih dönemi başlarken açıklanır arkadaşlar. Ve başvuru dönemi ile tercih dönemi arasında geçen bu dönem içerisinde kontenjanlar değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Her DGS'nin başvuru döneminde belirli kurum ve kuruluşlar DGS'de kontenjanlar şöyle düştü, bu bölümleri tercih edecek öğrenciler bu sene çok zorlanacak yorumları ile birlikte açıkçası öğrenciyi manipüle ettiği bir durumla bizlerin karşısına gelmiş oluyor. Ama sizlere şöyle söyleyeyim. Başvuru dönemi ile tercih dönemi arasında geçen iki kılavuz arasında çok ciddi değişim meydana geliyor. Zaman zaman %20 artış görebiliyoruz. Zaman zaman da %20 azalış görebiliyoruz. Burada özellikle dar olarak karşımıza gelen DGS içerisindeki %20'lik artış ya da azalış durumu bizler için çok büyük anlam ifade ediyor arkadaşlar. Bu noktada da özellikle başvuru dönemi içerisinde görmüş olduğunuz kontenjanlar sizlerin ne moralini yükselsin ne de demoralize olacağınız bir süreçle sizleri karşı karşıya bıraksın. Çünkü bunların değişeceğini unutmayın arkadaşlar. Şu değişmeyecek, nitelikli üniversitelerin kontenjanları bir olacak. Burada siz Yıldız Teknik'te, Boğaziçi'nde 10 olur mu kontenjanlar gibi bir yaklaşım içerisinde bulunmayın. Buraların kontenjanı standarttır.
Ama işte İzmir'de değişiklik olabilir, Bursa'da olabilir, Konya'da olabilir, KTÜ'de olabilir, Ankara'daki belirli üniversiteler dahilinde olabilir. Buradaki %20 artış ya da azalış tercih dönemini çok fazla etkiler. Dediğim gibi bu noktada başvuru dönemi kontenjanlarını ciddiye alarak süreci kendinize zindan ettiğiniz bir süreçle birlikte yürütmeyin arkadaşlar. DGS süreci içerisinde dikkat edilmesi gereken 3. bölüm ise mezun olduğunuz ön lisans bölüme dayalı olarak geçiş yapabileceğiniz lisans programları belirli dönemler dahilinde değişebiliyor arkadaşlar. Geçen yıl belirli bölümlerden veterinerliğe geçiş kaldırıldı. Geçen yıl başvuru döneminde bazı bölümlerden hemşireliğe geçiş kaldırıldı. Geçen yıl bilgisayar programcılığından endüstri mühendisliğine geçiş kaldırıldı. Bu yıl da bu şekilde bir değişim olmuş olabilir. Burada karşımıza gelen bu değişim DGS tercih dönemini kontenjanlardan bile fazla bir şekilde etkiliyor arkadaşlar. Nedeni de şu. Örnek olarak bugün bilgisayar mühendisliği programına geçiş hakkı olan 10 tane ön lisans programı olduğunu düşünün ve bu 10 tane ön lisans programında 10.000 tane öğrencinin mezun olduğunu, yani toplam 100.000 tane kişinin bilgisayar mühendisliği kazanmak adına DGS'ye girdiğini düşünün. Bu yıl yapılan güncelleme ile birlikte buradaki 10 tane ön lisans bölümü eğer 5'e düşerse şu yorumu yapacağız. 50 bin tane kişi bilgisayar mühendisliği kazanmak adına DGS'ye girmiş olacak. Dolayısıyla geçen sene 100 bin olan ortalama talep sayısı 50 bine düşeceği için ve ortalama sabit kontenjan dahilinde daha az rekabet durumunun olacağı yorumunu yapabiliyoruz. Ama geçen yıl 10 tane ön lisans programından bilgisayar mühendisliği programına geçiş varsa bu sayı bu yıl 20'ye çıktığında deriz ki geçen yıl 100 bin kişilik bir talep vardı. Bu yıl 200 bin kişilik bir talep oluşacak. Dolayısıyla ister istemez rekabetin biraz daha arttığı bir durum karşımıza gelecek yorumunu yapabiliriz. Başvuru dönemi içerisinde açıklanan geçiş hakları genellikle tercih döneminde değişmiyor arkadaşlar. Özellikle geçen yıl endüstri mühendisliğinin kaldırılması üzerine 10 bine yakın bizim takibinde olduğumuz dilekçe yazıldı. Ama maalesef süreç olumlu sonuçlanmadı. O yüzden başvuru kılavuzu itibariyle görmüş olduğunuz geçiş hakları kontenjanlara göre kıyaslandığı tarihte sizler için biraz daha kesin yorumunu yapabilirsiniz. Buranın da kesin olarak kalmasının nedeni de açıkçası DGS öğrencilerinin bir birlik olup ses getiren bir sosyal medya çalışması ya da dilekçe çalışması yapamamasından dolayı kaynaklanıyor. Geçen yıl sınava aşağı yukarı 300 bin öğrenci girdi. Endüstri mühendisliğinin kaldırılması açıkçası ciddi bir öğrenci kitlesini mağdur etmesine rağmen yalnızca dediğim gibi 10 bin civarı bir dilekçeyle birlikte süreç yürütüldüğü için tercih döneminde tekrar bu geçiş hakkı öğrencilere sunulmamış oldu. Önümüzdeki günlerde hem kontenjanlar hem de geçiş haklarında yapılan ciddi bir değişim durumu mevcutsa sizlerle yine bir video olarak paylaşımda bulunuruz. Arkadaşlar, DGS başvurularının başlaması DGS'ye kısa bir zaman kaldığının tescillendiği gün. Önünüzdeki tarihi kontenjanlara, geçiş haklarına, sizleri moral bazlı sistem içerisinde yükseltecek ya da düşürecek durumları ciddiye almadan sıkı bir ders çalışma programı ile birlikte geçirelim. Hepinize DGS süreci içerisinde başarılar diliyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.